için ve stüdyoda yine bizim sene boyunda boyunca aslında sürdürdüğümüz konuların devamını konuşmak üzere Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Vahap Taşman, Taştan var. Vahap, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çağlar sağ ol.
Şimdi bıraktığımız noktada üç çeyreği değerlendirmiştik. Bugün de Kasım ayının son günü. Bilmiyorum tarihlere böyle özel anlam yükler misin ama on birinci ayı ve on bir ayı değerlendirerek başlayalım istersen. yüzde dokuz virgül seksen beşlik Ekim ayındaki gerilemenin üzerine bu seviyelerde bitirirsek eğer kabaca yüzde yedilik bir yükseliş BİST yüz için bakacak olursak ama bambaşka detaylar var. Neler var Kasım ayında senin bakış açına göre?
Tabii yani sene başında çok farklı bir senaryoyla başladık. Fed yıl boyunca bir faiz artıracak ve e, çok finansal koşullarda çok büyük bir sıkılığa gireceğiz gibi bir algı vardı. Ama son bir, bir buçuk aydır bakarsan e, bu algı büyük ölçüde kırıldı. Yani işte e, F O M C üyelerinden Waller mesela hiç beklenmedik bir anda bir anda e, Fed'in odak noktasına faiz indirimi kavramını soktu. <laughs> Ya biz bu kavramı hatırlarsan, yani yine böyle seninle konuştuğumuz zamandaki notlara bakıyorum. Ee, yani işte iki bin yirmi dördün ilk çeyreği, ikinci çeyreği falan konuşuruz gibi geliyordu. Bir anda bir faiz indirim algısı e, oluştu. Bu tartışma için bence çok erken ama bu tartışmanın başlatılmış olması bile bir anda faizleri aşağı çekti. Ee, işte Saint Louis Fed'in böyle istatistikleri toparladığı bir e, blogu var e, biliyorsun. E, orada da heh, heh, Fred <laughs> aynen, aynen.
Benim favori Fed'imdir Saint Louis bu arada. Aynen.
Ee, orada da hani işte finansal koşullar endeksi Chicago Fed hesaplıyor e, ulusal çapta ve finansal koşullar da gevşiyor tabii bu tahvil faizlerindeki gerilemeye bağlı olarak. Tabii şu da var, yani on yıllık faizde yüzde beşi görür müydük Amerika'da? E, bunu da yılın başında tartışmıyorduk, işte iki üç ay önce bu seviyelere geldi biliyorsun. Şu an geldiğimiz nokta bu. Amerika'da işler fena değil. Üçüncü çeyrekte yavaşlama bekliyorduk. Karlar güzel geldi, beklentilerin üzerinde geldi. Hatta işte toplamda S and P beş yüzdeki şirketlerin yaklaşık yüzde sekseni beklentilerin üzerinde kar bildirdi. Bu tarafıyla da iyi. Ee, içeriği tartışacak olursak e, tabii yani zor bir yıl geçirdik. İşte yılın başındaki o deprem felaketi, e, sonrasındaki e, süreç, şu an geldiğimiz nokta, jeopolitik riskler vesaire derken şu an geldiğimiz noktada endeks biraz toparlamaya çalışıyor. Yabancı ilgisi tabii bu yeni para politikası resmiyle biraz değişti. Hatta işte bugün de Eylül bir haftasından bu yana en yüksek yabancı giriş olmuş hisse senedinde iki yüz milyonun üzerinde. Ve yılbaşından bu yana da neredeyse dengeli. Yani böyle bir hafta daha geçirirsek ki şu ana kadar aldığımız günlük veriler, yani işte kabaca bir hesap yaparsak bu hafta da yabancı ilgisini biraz pozitif göreceğiz gibi e, geliyor. Düşük hacme rağmen Borsa İstanbul tarafına. E, bu da şu demek, yani e, muhtemelen sene başından bu yana da yabancı ilgisi dengeli. Yani bir çıkış yok, belki bir giriş bile alabiliriz'e karşılık geliyor. Tabii model portföyler kapatılıyor. Her sene sonunda böyle bir model portföylerin karnesi çıkarılıyor. Biz de şimdi onu yapıyoruz ve iki bin yirmi dördün bir strateji notu çıkacak. E, yılı sanki bu şekilde biraz daha iyimser bir havayla kapatıyoruz gibi içeride.
Peki model portföyden konuyu açmışken biz burada kendi aramızda da çok Hı. konuşuyoruz bunu. Tahmin yapması özellikle ben net hatırlıyorum, yani akıllı parayı izleyenlerin de muhtemelen aklında kalmıştır.
Hı hı.
Ee, böyle Temmuz Ağustos gibi sene sonu için minimum dokuz bin, e, maksimumda da on bir on iki binler konuşuluyordu.
Hı hı.
Tahmin yapması zor bir sene miydi? Mesela revizeler çok muydu? Bundan sonra da model portföyle ilgili soru soracağım.
Tabii yani revizelerdeki aslında ana e, gerekçe tamamen şirketlerin açıkladığı finansallar ve beklentileriyle, öngörüleriyle alakalı. E, yani sene ortasında bu telaffuz edilen dokuz on binlik rakamlar aslında bir yıllık vadedeki rakamlardı. Yani iki bin yirmi dördün Haziran'ı Temmuz içinde. Tabii sene sonu için böyle dokuz binler, on binler yani çok yüksek rakamlar. Onu o zaman da hani bu şekilde değerlendirdik. O görüş çok fazla değiştirmiş değiliz ama e, önümüzdeki yıl için tabii bu rakamları konuşuruz. E, bizim şu anda işte geçen yani hani bu mevduat rakam, mevduat faizlerinin geldiği noktada şu tartışmayı yapabiliriz gibi konuşuyorduk. Artık mevduat mı BIST mi? Bunu tartışalım mı artık diye. E, tam o tartışma noktasına bence gelmedik. Yani mevduat mı K K M mi tartışması yaparız ama bizim şu anda model portföydeki şirketlerin ortalama getirisi yüzde ellinin üzerinde. Yani hala mevduatın üzerinde bir getiri sağlamak mümkün.
Yılbaşından beri performansta değil mi bu?
Ee, yo yo şöyle yani şu, şu anki fiyatlardan hmm. hedef fiyatlara doğru bir potansiyel hesaplayacak olursak ortalamada yüz, yani yüzde ellinin üzerinde.
Anladım. Çok mevduatı konuşacak bir şey yok yani ortada.
Şimdi e, bir de dördüncü çeyrek finansalları gelecek. Ondan sonra şirketlerin öngörüleri paylaşılacak ki artık iki bin yirmi dört öngörüleri şimdiden de paylaşılabiliyor. Ee, o zaman bir yukarı revizyon da olacak e, şirket hedef fiyatlarında. Ama şimdi rakamlarda karşımda şöyle baktığımda yani yılbaşından bu yana e, BIST yüz getirisi yaklaşık yüzde kırk beş nokta dört. E, bizim şu anda model portföy getirimiz yaklaşık yüzde yüz sekiz e, oranında. Yani hani biraz da şirket bazında pardon örnek vereceğim. E, yani Temmuz iki bin birden bu yana, iki bin yirmi birden bu yana mesela Koç Holding tutuyoruz. Yine e, Aralık iki bin yirmi birden bu yana Pegasus tutuyoruz. Yani nereden baksanız iki yıldır model portföyümüze tuttuğumuz şirketler var ve hala yüksek potansiyelle sunan şirketler. Bu tarafıyla baktığımızda yani hala hisse senedi ağırlığı portföylerde bence e, mümkün. iki bin yirmi dördün teması da bu şekilde olacak. Tabii e, burada yani para politikasında bu değişen e, ortamın da büyük katkısı var. E, iyileşen yabancı e, ya da dış koşulların da burada etkisi var. Yani hani F E D burada dışarıda en çok belirleyici. E, risk iştahı da sanki ılımlı bir şekilde bizi destekliyor şu anda.
Peki bu sene e, böyle kendi model portföyünüzün haricinde eminim bakıyorsundur kim ne yayınlıyor vesaire diye. Hı hı hı. Benim önceki şirketteyken fon tarafında olduğumuz için böyle seçmece sekiz on tane vardı. Yıl sonu bakardım ben kim bu sene iyi gitmiş, kim kötü, kötü gitmiş diye. Model portföyler başarılı mı bu sene sence?
Bu sene de başarılı. Yani hani bu sadece bizim verdiğimiz rakam tabii neticede ama e, hisse senetlerinin getirileri bu senede bence güzel oldu. O yüzden model portföylerin, yani aracı kurumların model portföylerinin genelinde bence başarılı bir görüntü var. Yani e, tabii kurum bazında şu şu tabii ki diyemem ama bence genel olarak başarılı, genel olarak yani model portföyler başarılı bir yıl geçirdi diyebilirim tabii ki.
Öyle genel baktığında söyleyelim. Evet. Peki şimdi bu senenin değerlendirmesini yapıyoruz ama senenin sonuna doğru da makro çerçevede de bir sürü haber akışı oluyor. O noktada şu döviz cinsi varlıklara getirilecek vergiler Türk lirası varlıklara olan ilgiyi arttırır mı? Hani seninle programa girmeden önce de buna da bir değinsek mi diye konuşmuştuk. Hı hı. Mevduat mı hisse senedi mi kısmını konuştuk ama genel olarak baktığımızda bu düzenlemelerin borsaya olan ilgiyi ya da yatırım fonları anlamında dolaylı olarak borsaya olan ilgiyi T L varlıklar anlamında nasıl değerlendirirsin?
Şöyle, yani döviz yatırımcısının dövize olan talebinin dinamikleri e, çok katı. Bu bir kesin. Yani dövizden tekrardan hisse senedine dönecek e, büyük bir yatırımcı kitlesi yok veya büyük bir yatırım büyüklüğü söz konusu değil. Orada esneklik e, yani böyle çok vergiyle veya e, nasıl diyeyim e, alışkanlıkları kırmak gerekiyor aslına bakarsan. Yani bu yastık altı altın gibi bir şey. E, yabancı ya da yerli hane halkının e, döviz talebi biraz daha kronik, e, kırması zor bir yapı. Ama şu aşamada açıkçası yani e, yani yüzde kırklık bir e, opsiyon var ama bu opsiyon kullanılır mı? Ben hani çok fazla açıkçası bu tarafın kullanılacağı kanaatinde değilim. Yani dövize e, yatırım yapan bir yatırımcıyı bu noktada hani tırnak içinde söyleyeyim cezalandırmak mı diyelim ya işte vergi yükünü mü artırmak diyelim. Buradan e, hisse senedine kayacak çok büyük bir yatırımcı kitlesi görmüyorum. Çünkü yani hisse, BIST'in yatırımcı kitlesi çok farklı bir noktada. E, dövizin yatırımcı kitlesi, altının yatırımcı kitlesi çok farklı bir noktada. Yine söylüyorum, çok büyük bir yapı var. Çok sağlam bir yapı var ve kronikleşmiş bir yapı var. Bir alışkanlık var. O alışkanlığı, o alışkanlığı kırmak, e, bir tarafa vergi getirelim, bir tarafa muaf tutalım gibi bir algıyla zor. Ha yani buradaki gerekçe e, bir vergi geliri elde etmek, bütçeye bir destek sağlamaksa o tabii çok başka bir konu. Yani oradan o, o, o geldiğimiz nokta çok farklı bir yere gidiyor. Tamamen bütçe disiplinine ilişkin bir e, gerekçeyle geliyor. Ama ben şu aşamada yani buradan kaçan yatırımcının veya olası kaçacak yatırımcının yani hisse senedi tarafına geçse bile çok büyük bir etki yaratacağı kanaatinde değilim. E, yatırımcıyı BIST'e nasıl e, getirebiliriz? Tabii ki bir getiri potansiyeli sunmamız gerekiyor. Ama hani hep böyle tartışıyoruz. Belki çok şey olacak. Ee, nasıl diyeyim? Ya yıllar boyunca kullandığımız bir kavram olacak ama tabii ki finansal okuryazarlık, yani aracı kurumlar orada iş düşüyor. Ee, ki hani şu an biz de yapıyoruz, birçok aracı kurum da yapıyor. Ee, il il yatırımcı eğitimleri, yatırımcı sunumları gerçekleştiriyoruz. Bunlara ben daha fazla katkı sağlayacağı e, düşüncesindeyim. Çok güzel halka arzlar yaptık e, bu yıl içerisinde. E, bunlar iki bin yirmi dörtte devam ederse bence yatırımcıyı Hisse senedi tarafına çekmek veya işte Türk lirası varlıklara özendirmek bu tarafında bence daha e, sağlam olacak. Yani bir tarafının getirisini kısalım, öbür tarafa yatırımcı gider gibi bir algıyla bir politika güdüleceği kanaatinde değil.
Peki dövizde o bağlılığı güçlendirici çok fazla etmen var diye konuşmuştuk. Hı hı. Şimdi bu iki seneyi göz önünde bulunduracak olursak iki bin yirmi birin sonundan bugüne e, hisseye e, bir şekilde artık e, kendince yakınlaşmış olan e, yatırımcının bağları güçlendi mi sence bu iki sene içerisinde? Özellikle performans olarak bunları konuştuğumuz bu koşullarda.
Güçlendi ama tabii kafası karışan da bir yatırımcı var. Yani e, risksiz bir mevduat getiriniz var yüzde kırkın üzerinde ve e, yani tabii şunu da söylüyorum, hani bizim model portföydeki hisselerin şu anda ortalama getirisi e, yüzde ellinin hafif üzerinde ama Borsa İstanbul'un tamamına baktığımda yani yüz, BIST yüz endeksindeki şu anda şirketlerin yüzde altmışından biraz fazlası e, nasıl diyeyim bir potansiyel hedef fiyat veriliyor, bir değerleme yapılıyor aracı kurumlar tarafından. Bunların ortalama getirisi şu anda yüzde otuz. Yani aslında mevduatın altında. Yani BIST'in tamamını alacaksanız, BIST yüzün tamamını alacaksanız ortalamada yüzde otuz yüzde otuz beşlik bir getiri potansiyeliniz var. O zaman iki bin yirmi dörtte hisse seçeceksiniz. BIST'in tamamından öte daha çok potansiyeli yüksek, daha çok kendi faaliyetinden kar yaratmış. Tabii ki varsa bir döviz getirisi de olsun, bir ihracat potansiyeli olsun. Çünkü Euro'nun girişi Avrupa'ya biraz daha odaklanmamızı sağlayacak ama BIST'in tamamıyla mevduatı karşılaştırırsak mevduat. Ama iyi bir model portföy takip ediyorsanız e, şu anda işte hani yani muhtemelen birçok aracı kurumda da aynısıdır. yüzde ellinin üzerinde, yüzde kırk beşin üzerinde bir model portföy getirisi takip ediyorsanız yine hissede kalırsınız. E, döviz talebiniz de belki olur ama portföy içerisinde çok büyük bir ağırlığı olmaz.
Aslında burada şeyin de ayırdığını koymuş olduk. Yani endekslere bakıyoruz ama hı hı. Borsa deyince akla e, hangi görüntünün geldiği model portföy borsa ayırdığını da yapmış olduk. Bu arada savunuyormuş gibi olmasın da o haksızlık B E S'e de çok yapılırdı. Yani tüm B E S fonlarının yaklaşık dört yüz seksen altı fonun ortalaması farzı misal yüzde yirmi üç. Hı hı. E, ama diyelim ki siz e, işte çok klasik bir e, üçleme yapmışsınız. Altın, Eurobond ve e, hisse fonu kullanmışsınız. yüzde doksan getirisi olur o portföyün bu süreç içerisinde. Sonra dersiniz ki B E S yüzde yirmi üç getiriyor derseniz olmuyor tabii.
Ya tabii hani buraya belki bir dipnot geçeriz. Yani yatırımcının TEFAS'ı çok yakın takip etmesi lazım. Çünkü TEFAS'ta bütün fonları karşılaştırma olarak takip ediyorsunuz.
Doğru.
Bu hani hisse senedi yatırımıyla uğraşmayayım, bir fon alayım, fondan takip edeyim dediğiniz noktada böyle bir imkan da var. Bence bunun da yaygınlaşması yatırımcıyı biraz daha bu tarafa çekecektir.
Ben dün Lodos'tan geçemedim İstanbul'a.
E, o yüzden evde okuma fırsatım oldu bayağı. Okuduktan sonra da aklımda şöyle bir görüntü canlandı Vahap. E, şimdi Arjantin seçimleri belki çok radara girmedi ama mesela hı hı. Tayvan seçimleri gelecek. Birkaç kişiyle de bu konuyu konuştuk aslında dün. E, Trump'ın da evet hem o e, iki bin yirmi dörtte de zaten başta A B D seçimleri farklı bir jeopolitik gündemin olduğu yıla giriyoruz.
Çok kırılma yaratacak da bir seçim oldu Arjantin biliyorsun. <laughs>
Böyle dönemlerde de benim aklıma e, aslında çok yakın zaman aslında ama iki bin on yedideki o Trump rallisi geliyor. Bu kadar riskin arttığı bu bir ortamda sabah da işte Everything Rally diye bir şeyde konuştuk editoryal toplantıda. Ciddi anlamda hem işte tahvil tarafının küresel olarak baktığında hem hisse tarafının o kadar hareketlenmesini bekler misin? Sonu çok kötü bir yere gitse bile.
Ya sonun böyle çok büyük bir krize şu aşamada gideceğini düşünmüyorum. Çünkü hani e, hani Amerika özelinde konuşacak olursam yani Avrupa biraz böyle toparlamaya çalışıyor. Çin'de belki işte bugünkü P M I verisi biraz beklenti altında kaldı ama Asya ekonomileri biraz toparlamaya çalışıyor. E, Japonya'da faizler biraz baskı yaratıyor ama çok büyük bir risk oluşturacağını düşünmüyorum. Genel böyle bir dünya toparlaması yaparsam da. Tek sıkıntı şu. Mesela dünkü büyüme verisindeki detay, e, hane halkı harcamaları azalmış. İnsanlar tasarruflarını e, artırmaya çalışıyor. Çünkü faizlerin yüksek olduğu bir noktada biraz daha tasarruf eğiliminin artmış olduğunu gördük. Aslında tam tersini de e, beklemek lazım ama e, enflasyonist ortamda insanlar harcamalarını artırmayıp tasarrufa gidiyorlarsa muhtemelen iki bin yirmi dörde dair beklentileri çok iyi değildir. Yani hep böyle güven endeksleri önden takip eder. Bir krizle ilgili bir beklenti varsa. E, hep böyle kriz senaryosu konuşuyorduk. İşte iki bin yirmi üçün başında, iki bin yirmi üç sonunda Amerika ekonomisi bir daralmaya girecek. Büyümeler yavaşlayacak. Yani öncü göstergeler bunu da söylüyordu bu arada. Hani bunu düşünenlerden biri de bendim. Ama şu anki gelen verilere baktığımda e, iki bin yirmi dörtte öyle bir senaryo beklemiyorum. Çok en azından böyle bir ortama girecek olsak bile para politikasının bir alanı var. Belki maliye politikasının o kadar bir alanı yok ama faiz indirimlerinin, olası faiz indirimlerinin e, ciddi bir şekilde nihai tüketiciye yansıması çok hızlı bir şekilde olur. Ve e, tüketicinin iyimserliğinin arttığı bir noktada harcamalar artar. Öyle bir durumda da yani küresel bir kriz beklentisi içerisinde değil.
Son sorum, Begüm şimdi editörümüz yolladı. Bu Joe Biden'la Trump arasında yaşanacak ve bir şekilde işte bu ticaret savaşı gibi konuları gündeme getirecek ortamdan en çok dolar kazançlı çıkar demiş J P Morgan. Bu bahsettiğimiz koşullardan doların tekrar güçleneceği bir senaryo sana yakın geliyor mu?
Çok değil. Ee, ama tabii şu da var. Yani iki bin yirmi üçün e, güvenli limanı neydi? Dolardı. Ne zaman böyle bir ufak bir finansal şok olsa e, beklentinin aksine veya alışılagelmişin aksine altına satış geldi. E, tahvillere bir miktar talep arttı ama tabii ki dolar talebinizin artması gerekiyor. O yüzden kısmen katılıyorum ama tamamen değil. Çünkü e, ne Trump'ın ne de Biden'ın yani önümüzdeki yıl Çin'e böyle çok ciddi bir Ticaret savaşı açması geçmiş dönemdeki gibi çok olası değil. E, ki, çünkü şu da var, yani doları elde tutma, elinizde tutmasının, tutmanızın bir getirisi vardı. O getiri yavaş yavaş düşmeye başlayacak. E, bu şu demek, e, dolar harici bazı alternatif araçlara, gerçi Euro'yu burada çok alternatif saymayayım. Yani dolar endeksini oluşturan o para birimlerini çok alternatif saymayayım ama e, gelişen ülkelere para girişi olacak, Euro'ya para girişi olacak. E, yen, yani e, Japon tahvillerini sıkıştıran bir e, yen var. Yene bir miktar e, talep olacak. Bugün kendi aramızda da konuştuk. O yüzden kısmen katılıyorum. Dolar hala güvenli liman ama e, çok büyük bir dolar rallisi bekler misin? Yok, hayır, beklemem.
Valla Levent Hoca da hafta sonu yazmış. iki seksenlik A B D başkanlığı için yarışıyor ama OpenAI'nin <laughs> üzerinde durduğumuz isimleri de otuz kırk yaşlarında diye. otuz kırkların şu an dünyada bir şeyler yapmaya çalışıp seksenliklerin <laughs> devlet yönetimi için yarıştığı bir ortam. Hayırlısı olsun diyelim. Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Vahap Taştan ayağına ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun Çağlar.
Efendim Vahap Taştan'dan dinledik. Yine muhtemelen sene sonuna kadar bir değerlendirme daha yapıyor oluruz. Kısa bir araya gidiyoruz şimdi Akıllı Para'da. Aranın ardından Burcu Kıratlı'yleyiz.